Herkese merhabalar, ben Enes. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün GP kasacağız Open Challenge'da. Bu video daha çok oyuna yeni başlayanlara hitap edecek. Çok fazla bilgi sahibi olmadıkları için onlara yardımcı olmuş olacağız. Arkadaşlar Open Challenge'da çok basit. İlk challenge'da bir gol atıyorsunuz ve 25.000 GP kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ben onu tamamladım. İkinci challenge'da bura biraz saçma. 3 gol atıyorsun ama yine 25.000 GP. 5 gol atıyorsun yine 25.000. Yani tabi ödülde değişiklik olmuyor. O biraz saçma. Bence hani 50.000 75.000 falan olması lazım. 25.000 vermesi lazım. 50.000 75.000 vermesi lazım. Katlanarak gitmesi lazım aslında ama nedense böyle, bilmiyorum neden olduğunu. Biz şimdi 5 gol atmaya çalışacağız. 3. challenge'ı yapacağız arkadaşlar. Bu etkinlik arkadaşlar her gün geliyor. Bir haftada bir yenileniyor arkadaşlar. Ve her gün gelmiş oluyor. Girdik şimdi. Maçımıza doğru geçeceğiz. İnşallah 5 gol atarız ve tamamlarız arkadaşlar. Bağlantı durumu kontrol ediliyor. Güncellenecek ve rakibimiz gelecek arkadaşlar. Maça geçmeden önce kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve bu videoyu çok çok güzel like'lar bekliyorum. Venom geldi. Juventus. Aa, aynı derecedeyiz değil mi? <laughs> 1308. Siz isterseniz arkadaşlar daha zayıf bir kadroyla çıkabilirsiniz. Çünkü oyuncu maliyetleri, hani sözleşme imzalıyoruz ya, GP ile imzaladığımız için burada biraz daha fazla vermiş olabilirsiniz. Ama zayıf kadroyla çıkarsanız daha az GP'niz gider sözleşme olarak. Şimdi rakibimizin kadrosuna bakacağız. Ronaldo var, Lewandowski, Ronaldinho, Messi dünya yıldızlarını doldurmuş zaten. Sergio Ramos falan var arkadaşlar. Savunması, orta sahası, forvetleri çok iyi, hücumu çok iyi. Kendi sahamızda oynuyoruz. Antalya'dayız arkadaşlar. Juventus'a karşı elimizden geleni yapacağız. İnşallah kazanırız. Tabi önce güzel bir karşılaşma olması dileğiyle Lionel Messi ile başladık. Marco Van Basten, David Beckham. Çok güzel pas. Değil. <laughs> Sergio Ramos, Fofana, Beckham, Patrick Vieira. Seri paslar yapıyor rakip. Arnold, Lionel Messi, Patrick Vieira. Cidden çok iyi pas yapıyor ama Del Piero. Kaptırdık. Baskı yapmamız lazım. Bağlantıda bir sorun var ama devam ettik. David Beckham kaptırdı. Aa, ne oluyor abi? Çıkamadım bir türlü oradan. Çıkmamız lazım çabuk. Ama olmadı yani. Orada faul yapmana gerek yoktu bence. Sarı kartı yedim. Boşu boşuna sarı kart yedim. Ben burada hemen uzun oynamak istiyorum. Çünkü saçma sapan bir hata yapmak istemiyorum. Süpersin. Messi alsana ya.
Oha, bomboş gidiyor. David Beckham'a bak. Bravo. Çok iyi abi. Neymar'dan klas bir çalım. Çok güzel, ver kaç. Hadi abi. Hadi be. Bravo Franz Beckenbauer. Çok iyisin. Hadi oğlum ya, vur şu topa be. Ya of. Bravo. Süpersin. Ya top bende hocam ya. Top bende ya. 5 gol atamayız. Bu maçta 5 gol gelmez arkadaşlar. Zor. Zor yani. <laughs> Bu maçta 2 gol atarsak o da iyidir yani. Şöyle kısaca atacağım pası. Yani oraya atarım ben. Bekle sen, oraya atarım ben. Hadi be. Hayır be. Çok fena geliyor. Ama yanlış tercih. Topu kaptırdı. David Beckham. Bravo. Del Piero. Lundberg. Abicim Del Piero sen ne yapıyorsun? Niye frene basıyorsun ki? Gaza devam. Gazla. Aa, oyuncular hata yapıyor birebir. Hepsi yapıyor. Bravo. Çok güzel. Neymar. Oy, çok fena attık. Çok fena attık. Çok fena çalım attık. Ya abi şu pası yap ya. Şu pası yap ya. Şunu 2'ye 1 yapın ya. O top yine bizde. Bravo Cannavaro tam zamanda kademeye girdi. Topu aldı. Neymar'la ne çalım attım be kardeşim be. Oğlum nasıl faul değil? Hakemler çıldırtacak bu aralar beni ya. Hakemler çıldırtacak beni bu araya. Abi adamı düşürdü resmen ya. Çelme takıyor. Biz de yaparız koçum. Hayırdır? Hayırdır sana? Ya böyle yersin işte tekmeyi. Sarı kart verecek şimdi, izle. Aa, vermedi lan. Helal olsun. İlk defa bir şey vermedi lan bana. Helal olsun lan hakem. Beckham buradan kaleye gidebilir. Ölü yaprak.
Ya bu ne kardeşim ya? Bu ne ya? Daha iyi bir şey bekledik burada yani. Aksiyon bekledik. İlk yarı gol yok. Çok çekişmeli bir maç var. Şutumuz yok ama aslında iyi geliyoruz. Bir şutumuz eksik ya. Bir şutumuz eksik ya. Del Piero hiç memnun değilim performansına. Haberin olsun bak, bir daha kadroya almam Del Piero. Yani orada nasıl vuramıyorsun o topa koçum? Nasıl vuramıyorsun orada? Umarım ikinci yarı bizim için güzel olur. Derken süpersin, adamsın, harikasın Franz Beckenbauer. Heykelini dikeriz ya. <clears throat> Oy, yine güzel çalımlar da batırdık biraz burada. Beckham. Hop, şimdi müthiş bir top. Müthiş bir top. İşte bu. Çok güzel bir gol gerçekten. Neymar'la 2-1 yaptı Van Basten. Gol geldi. Harika bir gol. Ya hocam avantaj bitmedi mi hocam? Allah Allah. Ama güzel gol attık ha. 2'ye 1 yaptık. Hemen yukarıdan gönderdim topu. Güzel goldü gerçekten. Ronaldo ile oradan bize gol mü atacak? <clears throat> David Beckham'a geçti. Buradan gol mü yiyeceğiz yoksa? <laughs> Çok komiksin. Ama oyuncu değiştireceğim ben ya. Eyvah eyvah, golü yedik. Kanka golü yedik kanka. Çok fena gol yedik ya. Ya zaten hep böyle gol yiyoruz. Alıştık artık yani. İnzaghi alıyorum. Del Piero'dan hiç memnun değilim. Ondan sonra Gullit'i alırım. Ben direkt yani Gullit'i alırım ikinci yarı. İkisi de süper yedik ha. Değil mi? Aynen. İnzaghi ile şey. Ama ben bu Inzaghi'yi pek beğenmedim ya. Diğeri daha iyi sanki, 94 olan. Ha, değiştirebilirim. Cidden o daha iyiydi sanki. Bunu denedim birkaç maçta, o kadar etkili olmadı yani. David Beckham.
Yo hocam yeter be ya. Bu ne be? Şuna bak ya. Adam tekmeyi geçirip duruyor abi. Hayırdır ya? Sen buradan golü hak ettin. Harbiden hak ettin sen buradan golü. Ah be. Çok kötü vurduk. Vallahi hiç yakışmadı bize ya. Ama atacağız. GOAT İNZAGHİ! Çok güzel. Havadan vuruyoruz. Rakibi havadan vuruyoruz. Çok güzel. Harika toplar. Free kick yine mi? Yok artık. Ya abi devam et hocam. Zaten top bizde. Niye durduruyorsun ki? Hadi İNZAGHİ. Oha! GOAT İNZAGHİ! Lan ne yaptık? Oğlum ne yapıyoruz? Şaşırdı. Ben de şaşırdım. Rakip de şaşırdı ne yapacağını. Koş abi Ronaldinho. Ya oğlum vursana o topa. Allah. Oy ne kesti be. David Beckham. Çok güzel top. Harika top. İNZAGHİ! Sakin olun. İNZAGHİ sakin olun. <laughs> GOAT İNZAGHİ. İlk defa bu maçta performansını aldım. Ciddi diyorum. İlk defa bu maç performansını aldım. GOAT Inzaghi'den performans aldık. İki maç oynamıştım. İki maç çok kötü oynamıştı. Ama bu maç harika. GOAT İNZAGHİ. Müthiş işler. Yani Inzaghi'den ben öyle gol beklemem abi. Oradan gol beklemem yani. Ama adam atıyor. Helal olsun. Oy İNZAGHİ. Fena işler. Ya vuramadım ya. Fena işler yapıyor diyecektim. Sakin. Ama rakip Ronaldinho'ya at. Aha 3-1.
Sakin olun. 3-1. Net bir galibiyet yani. 6'da 5 zaten. Şutumuz var. Rakibin 2 tane şutu var. Biri gol oldu. Yani maç bizdeydi abi. 3-1. Çok güzel maç gerçekten. Challenge'ı tamamlayamadık ama olsun. Arkadaşlar 3 gol attık. 5 gol atmamız gerekiyordu. Şöyle bir şey var. Daha 2 maç hakkınız daha olacak. Yani bir maç değil. O güzel puan geldi. Bir maç değil arkadaşlar. 2 maç daha yapabiliyorsunuz. Hani ilk maçta tamamlayamadınız mı? İkinci maçta tamamlayabilirsiniz. İkinci maçta da mı tamamlayamadınız? Üçüncü maçta tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aa, sözleşmesi bitmiş lan adamın. Şimdi bakın gördüğünüz gibi şu anki maç sayısı 2 diyor. Yani 2 hakkımız daha var. Bu şekilde yapabilirsiniz. Harika bir maç oldu. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanız, like atmanız ve son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
For a baby, all on her own, no one will come. She's